E, Gaziantep'teki kutlamalarda Hamas liderinin fotoğrafı e, asıldı kutlama alanına. Buna da gazilerimiz, e, Gaziantep'teki gazilerimiz, Gaziantep'e ismini veren gazilerimiz aslında tepki gösterdiler ve e, alanı terk ettiler. E, bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Programa girmeden şöyle bir göz attım. Çok ayrıntılı bilmiyorum konuyu ama e, gazilerimizin tavrı çok doğru. Bir kere onu baştan söyleyelim. Şimdi Hamas lideri, evet, e, bizim Filistin Kurtuluş Örgütü'yle Cumhuriyet Halk Partisi olarak da tarihi bağlarımız var aslında baktığınızda. E, fakat Filistin Kuruluşu, Kurtuluş Örgütü'yle. Şimdi Hamas'ın yol ve yöntemleri, geçen Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel de televizyona çıktı. E, terör örgütü demedi. Terör eylemleriyle siz kendinizi dünyaya haklı göstermeye çalışırsanız maalesef haklılığınız kalmıyor. Bakın bu sürecin başlarına baktığımız zaman birçok Hamas'ta birçok e, suçsuz günahsız insanı maalesef katletti. Şimdi haklılığınızı bu şekilde ispat edemezsiniz. Biz zaten Filistin Kurtuluş Örgütü'ne ta Denizler döneminden, Deniz Gezmişler, Mahir Çayanlar döneminden bilirsiniz, Filistin'e gidip silahlı mücadeleye katılmışlardır. Filistin Kurtuluş Örgütü'ne destek vermişlerdir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihsel birikimi içerisinde bu vardır. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün Türkiye şubesi Bülent Ecevit'in başbakanlığı döneminde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı döneminde kurulmuştur. Onları bir kere şuraya koyalım. Millet böyle işkembeden bazen sallıyor. İşte şöyle böyle diye. Fakat geldiğimiz noktada terör eylemlerini legalize edemeyiz. Eğer o yarın başkaları da kaldırır, der ki sizin ülkenizdeki şu terör örgütü de terör örgütü değil, özgürlük savaşçısı. Burada çok ince bir ayrım var. Bunu doğru getire, götüremediğiniz zaman yanılırsınız. Öldürülmesi tabii ki kabul edilecek bir şey değil. Fakat, fakat ya otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda ne alakası var? Biz diyoruz ki, biraz önce de söyledim, emperyalist ülkelere en büyük başkaldırılardan biridir. yirmi altı Ağustos'ta başlayıp Cumhuriyet'le taçlandırılan başkomutanlık e, şeyi, e, mücadelesi, savaşı ve arkasından gelen şimdi kutladığımız Zafer Bayramımız. Ve bugün de mazlum milletlere, Suriye'dekilere, Filistin'dekilere, dünyanın başka ülkelerindeki, belki Doğu Türkistan'dakilere, herkese ışık tutabilecek bir mücadeleden bahsediyoruz. Evet, o noktada emperyalizme karşıtlık konusunda beraberiz. Bugün Gazze halkları e, buradan e, tarihe baktıklarında çok şey çıkarabilirler. Fakat bu yapılan doğru değil. Doğru değil. E, o yüzden işi doğru götürmeye bakalım.
Biz bu işin içindeyiz. Geçen gün Mahmut Abbas geldiğinde Genel Başkanımızla birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeydik. Filistin'in haklı mücadelesinin yanındayız. Genel Başkanımız önümüzdeki günlerde e, şeye gidecek, Filistin'e gidecek. Bunu da bütün Türkiye biliyor. E, izinler vesaireler çıkmadığı için gidemedi bugüne kadar. O yüzden durduğumuz nokta nettir ama diğer olay tasvip edilemez. Buna çok dikkat etmek lazım. Resmi bir bayramdan bahsediyoruz. Türklerin en önemli zafer bayramları kutlamalarından birinden bahsediyoruz. Hiç kimse bunu amacından başka bir yere saptırmaya kalkmasın. Söyleyeceğim bu, bu konuyla ilgili.